Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle e,
Bugün size minişlerimiz ile beraber e, video çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
başlayalım.
E, ilk önce isterseniz size minişleri tanıtalım.
Ne? Ne canım?
Bunu Asya dur lan. Ay, Asya diyorum.
Tamam.
E, arkadaşlar e, bakın bu Haylaz. Bu Bay Boynuz.
Ne?
Bu da Bayan Desenli.
Şu an uyuyorlar.
Evet, hadi başlayalım. E, şimdi Allah.
Ben de kalkayım şöyle.
Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı hazırlayalım şöyle.
Ee, tamam. Ee, istersen sen ilk önce yemekleri yap. Ben de ateş yakmak için ee, azıcık şuraya şey yapayım.
Tamam. Ama kedi, kedi ben önce ben öncelikle kedi e, kedimize mama hazırlayayım.
Asya içine girme. Gel gel. Ee,
Kabımız nerede? Kedi burada ölüyor. Şöyle ekrana bakın.
bir dakika. Şunu verelim.
Aa, bakalım. Şöyle. Dur. Şuradan da birazcık en sevdiği gevreklerden koyayım. Acaba gevreği seviyor mudur? Çok tatlı. Şimdi yemekleri hazırlama zamanı. Yemekte ne olsun?
Patates.
Tamam. Patates nerede? De.
Bir dakika, göremiyor seyirciler şu an. O yüzden şöyle oynayayım. Hı. Tamam. Şöyle ateş yaktım. Azıcık saman atayım da. Oh.
Bu arada, bu arada patatesler nerede?
Dur vereyim ben sana patatesi.
Tamam.
Hmm, bakıyorum, arıyorum.
Aa, düşüyor arkadaşlar.
Ay çok fazla şey var ya. Çok güneş var.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi bir de abone olmayı unutmayın.
Hmm, patates ben e, bulamadım. Mesela Asya şakacıktan senin eline vermişim.
Tamam.
Buraya gel biraz gözükmüyorsun. Heh. Ay ateş. Ay.
Keseyim şöyle <laughs> keseyim. Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar bu arada beğendiğinizde yorumda atın bu arada.
Evet, yorum da atın.
Çok siz çok iyi kalplisiniz.
Evet. Ay.
Şimdi sizi öpmeye geliyorum.
Ben e,
Öpmeye geliyorum sizi. Ne ne.
e, ben de şöyle şunları yapayım.
Hı. Ben patates doğramamı koyayım. Şimdi ne yapayım?
Hmm. Ben şimdi Haylaz'ı uyandırayım istersen.
Hı. Ama anneciğim, bu babacığım diye uyandırsın. Tamam mı?
Babacığım hadi uyan. Ya.
Ben o kadar iyi davranıyoruz. Biraz da size, e birazcık da sen bize iyi davran.
Evet, çok ayıp Haylaz.
Dur.
Ee, evet. Hadi Haylaz.
Çok tatlı yiyor. Ben bunu nasıl getireyim şöyle? Çeşme nerede?
Ah. Bir dakika, ben çay da içerim diye şöyle çay getirdim.
Çeşme nerede?
Ee, çeşme neresi olsun? Çeşme bence şurası olsun. Hoş.
Tamam, doldu. İç bakalım do doya doya. İç.
Kuzularım, şurayı yağladım şurayı.
Hı hı.
Buraya basmayın, tamam mı? Yağ oluyor. Gir.
Ya, tamam. Gönder. Ee, tamam getirdim. Şöyle içsin bu da.
Çok tatlı şişen. Öpesim geliyor bunu.
Ee, ben azıcık ortalığı gözlemleyeceğim. Bir dakika.
Ben gözlemleyeyim.
Yok yok, sen yemekleri yap.
Ben patatesleri koydum. Ay patatesler yanacak. Heh, yanmamış. Tabağa koyayım şöyle. Hı hı hı. Koydum. Masaya getireyim.
Haylaz iyi misin? Haylaz ölüyor.
Çekiyor çekiyor.
Ee, neyse.
Dın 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 dın. Hadi gel Ayla. Tamam geliyorum ya. Yemekler nerede? Yemeğimi verin. Tamam Ayla. Yemekler nerede acaba?
Yanına güzel salata da yiyecektik de. Neyse koyayım ben. Ay kedi düşmüş. Şöyle düzelteyim. Düzelttim, su dökülüyor. Kedi bir şey olmadı inşallah'tan. Salata nerede? Kek yiyelim yanında. Kek. Hı. Kek de şuradaymış. Şu şuraları da düzleyeyim. Hı. Dedim. Gel boynuzcuğum. Sen şuraya otur. Ben de buraya oturayım. Ben kek yemeyeceğim. Şimdi yiyelim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Yediler arkadaşlar. Şimdi her şey. Neyse ben, ben buraları toplayayım. Hadi. Şimdi sen de çay iç. Çayını iç. Ben yemeği kaldırayım. Hı. Koyayım. Ay, şu, şu düştü ya neyse. Düştü. Bakayım. İçtin mi çayını? İçtim. Tamam. Koyayım. Ay. Şimdi kedi de yemiş yemek. Şöyle koyalım. Suyunu da içmiş. Ateş söndüreyim ben. Kedi burada birazcık uyuyacak herhalde.
Hayır, sen ne yapmak istersin? Bilgisayara bakacağım. Tamam. Ay, gözlüğü düştüm. Gözlüğüm düştü. Aa, düştüm. Acıdı mı? Yok, acımadı. Hı. Sen, sen şurada kedinin yanında otur. Birlikte kediyle. Ay, birlikte kediyle bilgisayar izleyin. Tamam mı? Tamam. Ben de şöyle birazcık şu, şu, şunu şey yapayım. Hı hı hı. Hı hı. Bitti işimiz. Ne yapalım acaba? Bilmiyoruz ki. Durun. Benim birazcık çalışmam gerek. Bu birazcık hem de olmuştu. Yani birazcık hasta olmuştu. Ben de şunu bakayım. Anneciğim hadi. Anneciğim ben de ben de birazcık bilgisayar çalışmam gerek. Sen kediyle oyna. Tamam. Hı hı. Çok güzel kedi, çok tatlı. Hı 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 hı. Tamam, para kazandık. Şöyle laptopu da koydum. Ay. Bu inşallah niye hep düşüyor? Karpuz, karpuz mu kessek ya? Ya ben de biraz ben de birazcık şuna yardım edeyim. <laughs> İşimiz bitti. Yemeklerini yediler, çayını işte. İşte. Kediyle oynuyor. Bu da ne yapacak ben işte. Ne yapalım? Ne yapalım sence?
Ya ben kediyle oynamayacağım artık ya.
Ne yapalım sence? Sen diyorsun.
Hmm, ne yapayım ki? Ben valla ofis işlerini halledeceğim.
Ben, ben zaten para kazandım tablette. Şey, birazcık dizimi izleyeceğim. Ne yapayım? Anneciğim, anneciğim biz de senin oyun oynayalım.
Hayır anne.
Niye?
Ben akülü arabamı sürmek istiyorum.
Bir yerleri kırma.
Tamam.
Ne yaptın dostum?
Ben akülü arabama bineceğim.
Tamam o zaman şu masayı kaldırayım. Ben de biraz ben de birazcık bir yerlere gezeceğim.
Hey, nereye gidiyorsun?
Bir yerleri gezmek için. <laughs>
Haylaz. Dikkatli ol, tamam mı oğlum?
Yeni bir tane yeni Haylaz için bir tane koltuk alacağım. Koltuğa ne olmuş böyle ya yapayım.
Allah! <gasps> Ay. Haylaz. Yine mi kemerini takmadım oğlum sen?
Haylaz için böyle bir şey aldım. Cez, ceza ı, bir yaramazlık yam öylesine koltuk aldım oturmamız için.
Öylesine koydum işte. Bence oraya koymayalım. Haylaz da bizimle otursun. O yüzden şöyle yapalım dur.
Tamam. Tamam. Şöyle şuraya koyayım.
Şöyle.
Ben birazcık kediye bir şeyler de mi alsam?
Ne, koltuk mu aldılar bana? Yay!
Ben de pişman, pişmaniye almaya gidiyorum.
Pişmaniye mi? Yay!
Başka ne alayım ya? Bir de kedim, kedim için küçük bir tane koltuk alayım.
Ben de azıcık dergi okuyayım ya. Çok sıkıldım.
Kedi pişmaniye aldım. Ve kedimiz için küçük bir tane...
Kedimiz
Ha?
Haylaz için, Haylaz için masa aldım.
Hayır.
İkisi için.
Kedi, küçük kedi.
Tamam.
Kedi, kedi için koltuk aldım.
Ee, aa. Ama Haylaz da e, şey masa olarak kullanabilir onu.
Tamam ama inşallah kalk yapmaz buraya. Yani inşallah.
Hmm, evet. Hmm. Ben de şu dergimle uğraşayım.
Ben birazcık arabayı temizleyeyim.
Dergi.
Araba temizlemek için kullanılan, kullanılan şeyimiz nerede?
Ne? Bu sünger olsun mu şimdilik?
Arabayı... Tamam.
Şöyle al sünger.
Tamam. Bu arada e, şu ne olsun? Şöyle püskürtülen şey mi?
Yok, o püskürtme şeyi olmasın.
Tamam. Şöyle
Şöyle kovayla su da al. Ben de dergi okuyayım birazcık.
şöyle birazcık yıkayayım şöyle köpük köpüklüyü. Hı hı. Şuraları da. Ay, arabayı ters çevirmem gerekiyor benim. Çünkü ayaklarını da yıkayayım. Boynuzcuğum.
Efendim.
Arabayı ters çevirir misin?
O, hayır hayır. Şimdi o şimdi e, kırılır bir yerlere olmaz.
Bismillah. Ben çevirdim.
E, şöyle yıkayayım şuraları. İyice sabunlayayım. Ay, çok kay bu. Ne yapıyorsun?
Aa! Ne yaptın Haylaz?
Su döküldü. Neyse çeşmeden yine doldurayım.
Öf, neyse tamam, size bir şey olmadı ya. Ay.
Şöyle.
Haylaz ya, koy onu sen şimdi anca düşüyorsun orada.
Şimdi süngeri şöyle.
Şöyle yıkasan olur mu? Ee, şey e, desenlicim. Şurada yıkasan olur mu?
Tamam. Şimdi
Hadi e, Haylaz sen de azıcık parkta oyna. Tamam baba ya.
arabayı da yıkadım, mis gibi oldu arabamız. İnşallah kuş kaka yapmaz. Değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapsam acaba? Ben biraz pişmaniye alacağım.
Ay. Haylaz. Doğru düzgün tırman işte.
Alayım pişmaniye. Hmm, parmak şekere benziyor.
Ne? Pişmaniye mi aldın?
Evet.
Hey.
Yam yam.
Üf üf pişmaniye.
Hemen şurada oturacağım. Aa, ay düştüm.
Açayım.
Ya niye hep düşüyorum?
Haylaz sen de ister misin? Hayır baba ya, ben istemiyorum.
Ben yedim pişmaniyemi.
Oh oh ya, bu pişmaniye kadar güzel bir şey yok.
Seyirciler göremiyor.
Ne?
Ekranı. Oldu değil mi?
yirmi olunca bitirelim.
Ha?
yirmi olunca bitirelim.
Olunca.
yirmi dakika, dakika yirmi olunca bitsin. Hı. Akşam yemeği yapmaya mı başlasak ya?
Daha öğlen oldu.
Ama ben çok acıktım.
O zaman birazcık pişmaniye ye.
Hayır, o çok şekerli. Neyse ben ateş yakmaya başlıyorum.
Karpuz ye.
Hayır. Ama akşam yemeğinden sonra yiyelim.
Tamam.
Ay.
Dın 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 dın. Yani inşallah ya e, reklam da gelmez bu videoda bence.
Yok yok. Hadi oynayalım.
Aa, ya niye ben hep düşüyorum ya? Ben biraz uyu, uyu, uyuyacağım. Uyuyayım mı ya?
Şimdi kebabı yapmışlar.
Ben birazcık uyusam mı? Hep kebap yiyorlar ama.
O zaman yağlama.
Ha?
Yağlama.
Hayır yağlama ama.
Maraş tava.
Salata.
Ya akşam yemeğinde salata yenir mi ya? Vejetaryen mı bunlar?
Nasıl yapma? Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoda böyleydi. İlk videomuz olduğu için birazcık kötü oldu. Ee, ama neyse. Ee, bir tane daha video çekeriz sanırım. Ona da e, iyi olmaya çalışacağız. Neyse, bu bir ilk olduğundan dolayı e, birazcık kötü olmuş olabilir.
Tamam. Aa,
Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
dibine girme, dibine girme. Bay bay.